Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra yeni adresinin neresi olacağı merak konusu olan Portekizli teknik direktör Vitor Pereira, Brezilya ekiplerinden Corinthians ile anlaşmaya vardı. Kulüpten yapılan resmi açıklamaya göre Vitor Pereira ile anlaşmaya varıldığı ve Portekizli teknik direktörün 31 Aralık 2022'ye kadar geçerli olacak bir sözleşmeye imza attığını duyurdu. Fenerbahçe'den ayrılmasının hemen ardından İngiltere Premier Lig takımlarından Everton, Rafa Benitez ile yollarını ayırdıktan sonra Portekizli teknik adamını gündemine almış ve hatta imza aşamasına kadar işler resmileşmişti. Ancak İngiliz ekibinin taraftarları sert tepki gösterince Everton rotayı Frank Lampard'a kırmış ve teknik direktör olarak genç hocayı takımın başına getirmişti. Böylece Vitor Pereira'nın Premier Lig hayali de gerçekleşmemiş oldu. Corinthians ile anlaşan Vitor Pereira kariyerine Brezilya'da devam edecek. Fenerbahçe'ye ikinci kez döndükten sonra istikrarsız sonuçlar alınması Vitor Pereira'nın sarı lacivertli kulüpte ayrılığı hızlandırdı. 53 yaşındaki teknik adam yarım kalan hikayeyi başarmaya geldim diyerek başladığı görevini tamamlayamadan Aralık ayında Türkiye'den ayrılmak zorunda kalmıştı. Siz Vitor Pereira hakkında ne düşünüyorsunuz? Kulüpte işini yapmasına izin verildi mi? Vitor Pereira Fenerbahçe'de başarılı mıydı? Gelecek adına umut vaat ediyor muydu? Görüşlerinizi yorum kısmına belirtirseniz seviniriz.